Türkiye Suriye sınırında bu sabah saatlerinde hareketli dakikalar yaşandı. Türk hava sahasını ihlal eden bir savaş uçağı saat dokuz otuz sıralarında Türk Silahlı Kuvvetlerine ait iki F on altı uçağı tarafından angajman kuralları gereğince vuruldu. Vurulan savaş uçağının Türkmen bölgesine bağlı Yamani köyündeki çadırların üzerine düştüğü öne sürüldü. Söz konusu uçağın S U yirmi dört tipi Rus savaş uçağı olduğu belirtildi.
Düşüyor. Düştü.
S U yirmi dört tipi uçağın iki pilotu olay anında paraşütle atlamayı başardı. Görgü tanıkları pilotların beş yüz metre arayla paraşütle atladıklarını ifade ettiler. Olayın ardından bölgeye giden iki helikopterin pilotları aradıkları görüldü.
Üçgen nerede? Bir saniye açıyorum abi. Abi üçgen nerede bizim ya?
Türkiye Genelkurmay Başkanlığı, Türkiye sınırı yakınında düşürülen savaş uçağının iz analizini paylaştı. Askeri kaynaklardan alınan bilgiye göre S U yirmi dört tipi Rus uçağının Türk hava sahasındaki ihlali iz analizinden anlaşılıyor. İkaz edilen Rus uçağının Yayladağı bölgesinde sınırı ihlal ettiği görülüyor. Türkiye Genelkurmay Başkanlığı'ndan konuyla ilgili yapılan açıklamada saat dokuz yirmide Yayladağı bölgesinde Türk hava sahasını ihlal eden milliyeti bilinmeyen bir uçağın beş dakika içinde on kez ikaz edildiği belirtildi. Söz konusu uçağın ikazlara rağmen Türk hava sahasını ihlal ettiği bildirilen açıklamada söz konusu uçağa angajman kuralları çerçevesinde yirmi dört Kasım iki bin on beş saat dokuz yirmi dörtte bölgede hava devriye görevinde bulunan iki F on altı uçağımız tarafından müdahalede bulunulmuştur ifadesi kullanıldı. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, düşürülen uçakla ilgili Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'dan bilgi aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın süreci yakından takip ettiği belirtildi. Türkiye Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada Türkiye'nin hava sahasını ihlal eden uçağın düşürüldüğü bildirildi. Düşen savaş uçağıyla ilgili bir açıklamada Rusya tarafından geldi. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Suriye'de bir savaş uçağımızın düşürüldüğü tahmin ediliyor denildi. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu da Türk hava sahasını ihlal etmedik dedi.